Birinci soruya baktığımızda Acemi Testi 2'deki çocukların kan grupları sorulmuş. Birinci çocuğun al yuvarında sadece RH antijeni, yani bu durumda pozitif. Plazmasında hem A hem B antikoru, yani 0. 0 pozitif olması gerekmekte. Buna göre baktığımızda iki şık kaldı. Diğerine devam ediyoruz bakalım ikinci çocuğa. Al yuvarında A ve B antijenleri, yani AB grubu olmalı. Plazmasında RH antikoru, yani bu durumda negatif olmalı. Antijeni deseydi pozitif derdik. Buna götüren doğru cevap bize D şıkkındaki cevap olmuş olur. İkinci soruya baktığımızda dihibrit çaprazlamanın sonuçları 9, 3, 3, 1 çıkmış ki bu beklenen doğal bir orandır. Yani normal bir durum söz konusudur. Hangi yorum yapılabilir denilmiş. Aleller aynı kromozom üzerinde bulunsaydı daha az bir oran çıkardı bağlı genlerden dolayı. Aleller arasında tam baskınlık söz konusudur ki büyük A, küçük A, büyük B, küçük B gibi iki birey kendi arasında çaprazlanmış, dihibrit çaprazlama yapılmış. Tam bu oran çıkmış. Demek ki büyük A küçük A'ya, büyük B de küçük B'ye baskınmış gibi durum söz konusu olmuş. Gametlerin oluşumunda crossing over gerçekleşmiş olsaydı çeşitlilikten dolayı çok daha fazla fenotip genotip oluşması beklenirdi. Dolayısıyla istediğimiz, beklediğimiz tam doğru oran gelmezdi. O zaman tam oran gelmiş ise buradan çıkan sonuç normal bir durum olduğudur. Üçüncü soruya baktığımızda heterozigot siyah tüylü iki köpeğin denilmiş. Yine büyük A küçük A, büyük A küçük A iki bireyi çaprazladığımızı düşünelim. Bu çaprazlama sonucunda büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A olacak. Beyaz tüylü olmasını, yani çekinik özellikli olmasını istiyorum ki 1/4'tür. Ayrıca soruda bizden dişi olmasını istemiş. Dolayısıyla bunu bir de 1/2 ile çarpacağız. Yani sonuç 1/8 çıkmış olacak. Dördüncü soruda kan gruplarının fenotipi verilmiş. Bireylerden hangisinin genotipin heterozigot olduğu kesin karar verilemez. Yani kesin bulunamayan sorulmuş. Baktığımızda bir nolu bireyden başlarsak 0 çocuğun olması bunun A0 olmasını gerektirir. Ondan sonra yine 2 nolu bireyin 0 çocuğun olması bunun B0 olmasını gerektirir. 3 nolu bireyin babasından 0 almasından dolayı B0 olması gerekir. 4 nolu bireyin anneden de babadan da B alma ihtimali var. BB de olabilir, B0 da. Bunun için 4'e kesin bir şey diyemedik. Ama bildiğimiz 5 numaralı bireyin ise babasından A'yı, annesinden 0 alıp A0 olmak zorunda oldu. Bu durumda kesin olarak BB mi yoksa B0 mı belirleyemediğimiz heterozigotluğuna kesin D şıkkındaki 4 nolu birey olur. Beşinci soruda iki karakter bakımından homozigot genotipli ve farklı fenotipli bireyler çaprazlanmış, F1 dölü elde edilmiş ve sonra F1'ler kendileştirilmiş, yani melez elde ediyoruz.
F1 dölünün kendileştirmesi sonucunda oluşan fenotip çeşidi, oluşan genotip çeşidi sorulmuş. Şimdi burada iki karakter bakımından homozigot genotipli, farklı fenotipli denilmiş. Dolayısıyla burada kastedilen şu, büyük A büyük A birey, dikkat ederseniz, ve ikincisi de büyük B büyük B örnek. Farklı fenotipli olmaları büyük A küçük A büyük B küçük B bir bireyle çaprazlandığını gösterir. Sonuçta elde edilecek bireyler büyük A küçük A büyük B küçük B olacaktır. Bu bireylerin F2 dölünde kendileştirilmesi söz konusu. Kendileştirdik, yani iki melezi çaprazladık. Bu durumda A'lardan dolayı oluşacak fenotipi iki çeşit, B'lerden dolayı da iki çeşit, dört çeşit fenotip oluşmasını beklerim. Genotip açısından düşündüğümde A'lardan 3 çeşit, B'lerden de 3 çeşit, 9 çeşit genotip oluşmasını beklerim. Bu durumda aradığımız cevap 4'e 9 D şıkkındaki gibi olmuş olur. Altıncı soruda erkek bireyin genotipli dişi bireyle çaprazlanması sonucu bu bireylerin oluşma ihtimali sorulmuş. Baktığımızda büyük A büyük A büyük A küçük A olabilir birey. Dikkat ederseniz küçük A küçük A olabilir. Büyük A küçük A olma ihtimali 1 bölü 2. Büyük B küçük B olma ihtimaline bakalım. Ya büyük B büyük B olacak ya büyük B küçük B. 1 bölü 2. D'lere bakalım, küçük d küçük d olma ihtimaline. 1 bölü 4 ihtimalle küçük d küçük d olacak iki melez çaprazlanmasından. Dolayısıyla baktığımızda oran 1 bölü 4, 1 bölü 8, 1 bölü 16 olmuş olur birincide. Bunu bulduk. Daha sonra küçük a genotipinde olma ihtimaline bakalım. Şimdi bu sefer istediği bizden genotip, biraz önceki genotipi bulmuştuk. Küçük a olma ihtimali ya büyük A ya küçük A 1 bölü 2. Büyük B olma ihtimali kesin 1 mutlaka. Çünkü zaten ya büyük B büyük B olacak ya büyük B küçük B. D'lere baktığımızda 3 bölü 4 ihtimalle büyük B küçük B. Büyük D büyük D ya da büyük D küçük D'lerden dolayı 3 bölü 4 ihtimalle D fenotipli olacaktır birey. Buna göre baktığımızda çarparsak sonuç 3 bölü 8 çıkmış olur. 1 bölü 16'ya 3 bölü 8 C şıkkındaki sonuç elde edilir. 7. soruya baktığımızda soy ağacında taralı bireyler karakter bakımından aynıymış. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi burada hep öncelikle Y'ye bağlılarda olayın babadan oğula geçip geçmediğine bakmamız gerektiği. Dolayısıyla Y'ye bağlılık açısından herhangi bir kalıtım söz konusu olmadığını görmekteyiz. Babanın oğluna geçmemiş. Her babadan oğula geçiş söz konusu değil. Dolayısıyla 3'ü eledik. 3'ü eledikten sonra otozomal kromozomlarda baskın mı çekinik mi taşınmaktadır? Buna bakmak lazım. Buradaki önemli nokta bireylerin çaprazlamasında baskın çekiniklik durumunda. Örneğin çekinik gen için küçük a küçük a'yı yerleştirirsem taralı bireylere küçük a, küçük a, küçük a, küçük a.
Taralı olmayan bireylerin alttakiden başladım. Erkek bireyin büyük A küçük A olacağı, annelerinin büyük A küçük A olması gerekir. Babalarının üstteki büyük A küçük A olması gerekir. Yine bu taraf büyük A büyük A da olsa, büyük A küçük A da olsa herhangi bir sorun oluşturmamakta. Problem yok. Dolayısıyla otozomal çekinik taşındığını gördük. Siliyorum. Acaba otozomal baskınlıkla ilgili deneme yapsam benim bu durum için geçerli olup olmayacağını göreyim. Otozomal baskınlık için baskın bireylerde, yani taralı bireylerde bu kez büyük A bulunmakta. Tarasız olan bireylerde ise küçük a küçük a bulunmaktadır. Buna göre yazalım. O zaman büyük A küçük A olacak. Büyük A küçük A olursa bu birey büyük A küçük A olacak. Bu birey büyük A küçük A olursa bu da büyük A küçük A olacak. Otozomal kromozomda baskın bir genle de taşınabildiğini buldum. Buna da uyduk. Geriye X'e bağlı baskın gen denilmiş. Şimdi başka bir renkte de silerek bunu deneyelim. Hemen silelim. Rengimizi değiştirelim. Kırmızıyla yapalım bunu da. X'e bağlı baskın gen dediğine göre bu bireylerde büyük R geni bulunmakta. Büyük R, Y. Bu bireyde büyük R, Y geni bulunmakta. Bu büyük R, Y geni bulunduran baba şu kızına bu geni vereceği için bu kızın da o zaman taralı olması gerekirdi. Babadan bu geni alacağından dolayı. Dolayısıyla X'e bağlı baskınlık durumuna uymadığını görmüş oluruz. Doğrudur dediği için cevabımız 1 ve 4 D şıkkı olmuş olur. 8. soruda iki karakter bakımından heterozigot genotipli bireyler çaprazlanmış. Yani büyük A küçük A büyük B küçük B bir birey yine kendisi gibi iki karakter bakımından heterozigot bir bireyle çaprazlanmış. Bu çaprazlanmada bu bireylerin oluşma ihtimali istenmiş. Her iki karakter bakımından da baskın fenotipli. Büyük A küçük A büyük A küçük A çaprazlanmasından baskın özelliğin çıkma ihtimali 3/4'tür. Aynı şey büyük B küçük B çaprazlaması için de geçerlidir. 3/4'tür. Dolayısıyla durum burada 9/16 yapar. İkincisine gelelim. İki karakter bakımından çekinik fenotipli. Çekinik olma ihtimali 1/4 çarpı 1/4'ten 1/16 iki karakter bakımından olmuş olur. Buna göre bakarsak 9/16'ya 1/16 C şıkkındaki gibi olur. 9. soruda genotipli bireyin genotipli bir bireyden 0 pozitif hemofili olmayan çocukların oluşma olasılığı. Şimdi baktığımızda 0 grubu çocukların olma ihtimali 1/4'tür. A0 çarpı B0 çaprazlamasından.
Pozitif çocuklarına bakalım. Büyük R, küçük R, büyük R, küçük R'den 3 bölü 4 ihtimalle pozitif bireyler oluşur. Şimdi hemofili durumuna bakalım. Hemofili için çaprazlamayı yaparsak, yani anneleri taşıyıcı büyük H, küçük H, babaları sağlam büyük H, büyük H, Y. Buna göre bakarsak çocukları büyük H, büyük H olabilir. Büyük H, Y olabilir. Büyük H, küçük H olabilir. Küçük H, Y olabilir. Şimdi bu doğrultuda hemofili olmayan 4 çocuk var. Bunlardan 3 tanesi hemofili değil. Yani 3 bölü 4'ü. Bu işlemin sonucuna bakarsak 9 bölü 64 ihtimalle bunların çocuklarının bu verilen çocuğun olma ihtimali söz konusu olmuş olur.